Merhabalar hanımlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu bir gün diliyorum. Canti Butik kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, bugün sizlere yine çok güzel bir teknik göstereceğim. Hanımlar, genelde biliyorsunuz yeleklerimizi veya hırkalarımızı ördükten sonra ekstrem hani bir kenar süsü yapmıyor isek genelde bu örgülerimizde yeleklerimizin veya hırkalarımızın biye kısımları, yani ağız kısımları, düğme tarafındaki kısımlar veya diğer tarafı yıpranabiliyor daha fazla. Normalde hem güzel, şık bir görünüm sağlıyor hem de hazır yeleklerde bulunan bir dikiş sistemiymiş gibi çok zarif ve sağlam bir görünüş sergiliyor bu örgülerimiz içerisinde. Şimdi sizlere ben de bu tekniği göstereceğim. Yeleklerinizi veya hırkalarınızı bitirdikten sonra bir sıra halinde etrafını giderek, yeleğinizin veya hırkanızın etrafını giderek hem sağlamlaştırmış olursunuz hem de görünüm itibariyle de gayet şık ve güzel bir örgü elde etmiş olursunuz. Evet, şimdi benim elimde şöyle bir küçük kullanmadığım bir örgü var. Bunun üzerinden size göstereceğim. Ne yapıyoruz? Şimdi hemen bir ilmek oluşturup bunu yeleğimiz veya hırkamız farz ederek ilmeğimizle beraber tutturuyoruz. Şimdi hanımlar, bakın ilk etapta her sıra, bakın şu şekilde her sıranın orta kısmına batarak bu işlemi yapacağız. Şimdi hemen bir sık iğne yapıyoruz.
Ara noktasına yaptığımız sık iğnenin ara noktasına batıp hemen yanındaki sıraya geçiş yapıp tamamen bakın kaydırma işlemi yaparak ilmeğimizin bir tanesini alıyoruz. Ardından telli bir şekilde iki ilmeğimizi çekiyoruz. Bakın şu şekilde hemen yanındaki sıraya batıp kaydırma işlemi yapıp telli bir şekilde diğer kalan ilmeklerimizi çekiyoruz. Bu şekilde hanımlar yeleklerimizin ve hırkalarımızın kenarlarında hem daha düz ve pürüzsüz ve aynı zamanda da örgümüzü de sağlamlaştıracak bir teknik uygulamış olacağız. Ben normalde çanta yaparken sadece şu şekilde kaydırma yaparak sağlamlaştırıyordum. Ama inanın bu teknik de çok çok güzel bir teknik bence. Evet, ne yaptık? Hemen bakın kaydırdık ve iki ilmeği bir ördük. Burada bulunan ilmeğimize battık, kaydırdık, iki ilmeği bir ördük. Birkaç tane daha yapayım. Evet, bu kadar hanımlar. Gördüğünüz gibi bakın hem çok güzel bir görünüm sağlıyor, pürüzsüz bir görünüm sağlıyor. Arkası da böyle.
Bakın ön kısımda böyle. Hem lastiğimizin o gevşek olan kısmı, gevşek olmasa bile daha sağlam bir duruş sergiliyor ve daha şık duruyor aynı zamanda da. Bir teknik sizlere göstermiş oldum. Şimdi hanımlar, gösterdiğim bu teknikler bizim örgüye dair yapacağımız işlemler. İnanın hepimize bir tecrübe kazandırıyor ve yapacağımız örgülerde bizleri farklı bir boyuta taşıyor. Bugünkü örgü tekniğimi de gösterdikten sonra hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Canti Butik'te kalın.